Ee, emeklilerin menfaati yoktur, bana karşı dava açılamaz şeklinde birçok bu kırıp iddialarda bulunmuştu. Bakın daha önce de TÜİK'e dava açılmış, bizden önce de köyke dava açılmış. Mahkemeleri hiçbiri TÜİK'e dava açılamaz diye incelemek sizin dert etmiş bunlarda. Tamam. KÜİK biraz da bunun rahatlığındaydı. Mahkemede de sarlan diyordu ya, içini inceleme diyor. Direkt reddet. Çünkü gör reddet davayı. Hatta dava e, şey, savunma dilekçelerinde demişlerdi ki eğer mahkeme işin esasına girer QİK'e karşı davaları kabul etmeye başlarlarsa yüz binlerce dava gelir. Ne siz bunun altında kalkamayacağız ne biz. Yani QİK bunun farkında aslında. Şimdi QİK ne yaptı? Bakın dava reddedildiği halde 15 Temmuz'da Ankara Altı İdare Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi. Dedi ki Ankara Avcı İdare Mahkemesi'ye ne kadar davayı reddettiyse işin esasına girdi dedi. Davayı inceledi dedi. Davayı inceleyemez dedi. Ee, davayı direkt usulden reddetmesi gerekirdi. Şeklinde onlar da istinafa başvurdu. Bakın bunu söyleyen kurum kim? Anayasal bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu diyor ki bağımsız yargıda bana karşı dava açıl ıı, açılmasın açılırsa da bunun direkt kursudan reddedilsin. Bakın dünyada bunun örneği yok. Bak, tabi tabii örneği yok. Bu daha önceden 12 Eylül askeri darlesinden sonra iki şeye dava açılamazdı biliyorsunuz. Bir HSK kararlarına bir de yaş kararlarına dava açılamazdı. Dava açılırsa bu şuradan reddedilirdi. Şimdi bir de ona TÜİK'e ekliyoruz biz. TÜİK'e dava açılamazdı diyor ki bunu diyor müstahkem eden diyor sen o davayı diyor al diyor işin esasına girmem. Yanlış da diyor davayı incelememen gerekirdi. Bu davayı kapat ben de rahatlayayım. Bunlar hep annes öyle ya oturmasın. Açıklaması resmen bu. Peki e, siz tabii tecrübeli ve deneyimli bir avukat olarak tabii ama ilk defa böyle bir e, gerekçeli kararla karşılaşıyorsunuz Böyle bir tweakin işte e, hamlesine karşılaşıyorsunuz Çünkü gerekçeli tek karar... gayet. <laughs> Size hak veren bir gerekçeli karar ama sonuçta reddedilen bir karar yani çok tuhaf da hakikaten. O yüzden şimdi öngörünüzü soracaktım hani bu istinaflarda siz istinaf, istinafa gittiniz. ve TÜİK istinafa gitti. Acaba e, ne olur hadi bir tahmininiz varmış diyecektim ama çok da tahmin edilmesi öngörülmesi zor bir durum aslında. Bu çok ilginç gidiyor çünkü her şey. Şebnem Hanım Yardı bağımsız olursa gerçekten bu davanın dedi çocuk konuşur değil. Tabii yani hani talep çok belli biliyorsun talep hani haksız bir talep değil. Kendi enflasyon e, hesaplaması yapılması bakın arada İTOR, İNOR, diğer sendikaların yapmış olduğu enflasyon var. E, enflasyonu enflasyon Hatta bu bizim davadan sonra yani halk arasında da iki şey oluştu. Bir Türkiye enflasyonu bir gerçek enflasyon diye bahsediyorlar biliyorsunuz. Evet yani, yani kimse Türkiye enflasyonunun gerçek enflasyon olduğunu inanmıyor. Tabii böyle olunca bu davanın reddedildi. Bakın bir de TÜİK ne yaptı? Mahkemeden veri gizledi. Bir hukuk devletinde mahkemeden veri izlemek evet. mümkün değil. Böyle bir şey yapamazsınız. Yani genel kurmaya da yazı mahkeme verir tüm şey mahkemeye verir tüm evlatları. Cumhurbaşkanına da yazsa ancak devlet sırrıysa onu hakim bizzat inceler. Bakar bakın yine saklayamıyorsunuz. Hani devlet sırrını ben sevmiyorum diyemiyorsunuz. Hakim bunu bizzat inceler. Evet bu devlet sırrıdır der. Kapatır. Onunla ilgili kimseye göstermez. Ama Küyük dedi ki veriler gizli. Veriler gizliyse 2022'ye kadar madde sepetindeki madde fiyatlar niye açıklıyordu? Bakın bir de ilk defa sizi kanaldan söylüyorum. Çok ciddi diyorum. Şimdi küfe için diyor ki madde sepetindeki madde fiyatları işte yanlış anlaşılıyor. Açıklamıyorum gizli de. Üfenin içindeki madde sepetini açıklıyor. O zaman orayı niye açıklıyorsun? bu fiyat endeksindekilerini açıklıyor. Hiç şu andaki de O da el elbis, ilgilendirdiği için ne ya. Evet, bu etki etmediği için emekliye çalışalım. Ama buradan tekrar söylüyorum Şemdem Hanım. Biz hani öyle tazminat davasıyla falan Seyfettin Bey geri adım atacak değil. Bizim de e, sonuna kadar yasal yolları kullanacağımız yollar var. Haftaya e, daha ayrıntılı ortaya çıkar. Ee, hani böyle tazminat davası, suç duyurusu bulunacak şeklindeki söylenmeler. ne Seyfettin Bekir'e adım atar, bizler. emeklilerin her zaman sesi olacağız sizler aracılığınızla. Herkes bunu biz ama az önce dediniz ya biraz umutsuzluğa düştük. Daha ilk kez bu dava esasdan girildi. Ve tüm emeklilerin dilinde ve evet. öyle olacak ki bu emeklinin sorunu çözülmezse emekli sandıkta falan bir şekilde bu sorunu çözecek. Demek <laughs> ki. Böyle zaten emeklinin oyunu almadan kimse iktidar olamaz bu saatten sonra. Doğru. Doğru. Çok doğru. Zaten da millet... E, sandık bütün emeklilerin tepkisi evet böyle sandık bekliyorlar erken seçim olsun bir an önce istiyorlar e, çok büyük bir tepki var emeklilerde ama her geçen gün de aslında emekliler aleyhine bir karar çıkabiliyor o yüzden hani bu davaları yürekten destekliyoruz şu şu, şu arkadaşlarımıza sesleniyorum burada aslında e, ya işte niye uğraşıyorsunuz ki zaten dava edilir zaten işte bu dava e, emeklinin lehine e, çıkmaz i̇şte kimi kime şikayet ediyorsunuz gibi ee, öyle demeyin, avukat Ali Erdem Gündoğan'ın söylediği çok önemli. İlk defa bu dava en azından bir mahkemede görülmesi, incelenmesi kadarı verildi. Bu bir adımdır, çok önemli bir adımdır. Emekliler ne kadar çok ses çıkarırlarsa, ne kadar çok destek olurlarsa böyle girişimde bulunan, mücadele eden emeklilere o ses mutlaka yerine ulaşır arkadaşlar. Bu çok önemli. O yüzden kimse susmasın. E, destek versin gerçekten de Sayın Seyfettin Çile size ve avukata e, Ali Erdem Gündoğan'a. Bunlar son derece önemli. Bakın geçtiğimiz günlerde e, emeklilerin e, tüketici kredisi borçlarına artık emekli maaşlarına e, haciz konma, e, bloke konma kadar çıktı. Bu da çok önemli bir karar değil miydi Ali Bey? E, bir sonraki adım tüm borçlara belki de bloke ve haciz koymak borçlar karşılığında. Her geçen gün emekli bir şeyini kaybediyor. Yani Hısriye'ye <laughs> bakın. Şimdi, bir de e, bu şeyin geçmeden önce az önce söylediniz ya ilk kes mahkeme hakim huzuruna biz çıkardı. Bakın o da çok önemli değil mi? Demek dilin gücü. Küllük ilk kez hakim karşısına geçip savunma yapmak zorunda kaldı. Daha önce de hiçbir hakim karşısına geçmemişti. Aa, mesela şimdi söylediğiniz şey gerçekten e, helen, helen. Ee, kanuna, anayasaya aykırı olduğunu tartışmamıza bile gerek yok. Bakın sosyal güvenlik kanunu var. 93. maddesi. Açsın herkes okusun. Hukukçu olmaya ne gerek yok. Diyor ki sosyal güvenlik kurumunun ödemiş olduğu maaş, diğer dolu yedi falan diyor. E, vergi borcu, SSK'nın prim alacaklar dışında hasredilemez. Bir de nafaka. Pardon. Daha sonra oraya ekleme yaptılar. Dediler ki İcra müdürlükleri bunlarla ilgili hacizleri doğrudan reddeder. Sadece kişinin muvaffakatı varsa o zaman kesinti yapılabilir. İcra İflas Kanunu'nun 83. maddesinde de şöyle bir şey var. Emeklilerin maaşından kesinti yapamazsınız. Daha önceden verilen tamam. muvaffakatlar da geçerli değildir. Bu da ne demek istiyor biliyor musunuz? Kişi daha önceden belki izin vermiştir benim emekli maaşımdan falan kesiyor bu. Çünkü o zaman mecburdur. Kanun diyor ki hayır diyor. O zaman mecbur kalmış olabilir. Onun gerçek iradesi takip başladıktan sonra ortaya çıkar. Takip başladıktan sonra gelir muvaffakat ederse olur. O zaman maaş, emekli maaşından kesinlikle yapabilirsiniz. Ama şimdi bankalarda ne hukuk var? de e, hukukçu yani herhangi bir şey bankayla iki sözleşme imzalayan emekli e, kimdir? Tüketicidir. Tüketiciyle bankanın eşit konumda mı? Hayır. Kesinlikle değil. Banka sermayesi olan çok güçlü bir kurum. Kendine göre e, şeyleri olan nedir? Bölümleri olan tüketiciyle karşılaştıramazsınız emekliler. Ve tüketici önüne koruyor. Diyor ki parayı çekmen için sana 30 bin lira kredi maaşına bloke koyacağım tüketicinin pazarlık etme şansı var mı? Yok. Ya ne yapılan koyduk ya, Evet. Tüketicinin maaşından kesiyor. Bunun bir yardım denetlemesi var mı? Hayır. Otomatik kesiyor. Ve şöyle oluyor. Mesela tüketici ayet onun da maaş alıyor. Kredi ödemesi 25'inde. Aylık taksit kaç? 7 bin lira. Aynı onun da 7 bin liraya milokoy koyuyor. Hesapta 7 bin lira var ama siz çekemiyorsun. Onundan 25'inde kadar hesapta onu tutuyor. 25'inde çekiyor. Şimdi aslında orada yazan e, Yarkıtay'da da çok iyi hakimler var. Bunu öngörenler. Bizimler aynı fikri, ben onların kararını okumadan önce birçok kamuoyuna açıklama yaptım. Gerçekten aynı düşünüyormuşuz. Mesela bir tane hakim diyor ki tüketiciyin e, e, tefecilerini eline verdiniz. Çok doğru söylüyor. Şunu söylüyor. Diyor ki şimdi e, Yargıtay kararında ne diyor? Sözleşme serbestisi var. Sözleşmede ahde ve vefa ilkesi gereği madem emekli bunu imzaladıysa sözleşmeye uyacak. Sözleşme silenmesi eşitler arasında olur. Bir tarafında tüketici bir tarafında banka olan sözleşmede sözleşme serbestisi olmaz. İki taraf hakim olursa olur sorun yok. Dolayısıyla burada sözleşme serbestisi yok. O arkadaş e, ee, şer kararında yani muhalefet kararında muhalefet koymuş hakim şu örneği vermiş. Ki, emeklinin biri Bankadan kredi çekemedi. Gitti bir tefeciye. Tefe, tefeciden 50 bin lira kredi aldı. Ve tefeciyle bir sözleşme yaptı. İkrazat diyoruz biz buna. Borç, Kars, Kars sözleşmesi. Ödünç verme sözleşmesi. bir sözleşmeyi yaptı. 50 bin TL aldı. Aylık şunu şu kadar ödeyeceğim şu faizle. Ödemezsem A işte, A bankasındaki emekli maaşıma her ay bloke koyup kendi hesabını aktarıp aktarmasına muvaffakat ediyor. Ankara'yla yanıldığınız sözleşmeyle aynı değil mi? Ve bu ne ödül bankada Banka da bunu yapmak zorunda o zaman. Yani tüketiciyi, emekli tefecinin çiğine koydunuz. Ev sahipleri buna iyice... İşte bunlar yani. Ev sahibi kira sözleşmesi yaptığı zaman... ...madde da dedi ki... ...nerede çalışıyorsunuz? Kamu kurumda ya da şurada... E, ...maaş alıyorsun. Şu ay hesapta her ay şu kadar para... ...blok edilecek. Daha sonra benim hesabımı... ...aktıracak. Yani bunun arkası gelmez ki. Kanun... ...naifi korumak için özel koruma koymuş. Ve demiş ki... ...bu işlemleri yaptıktan sonra eğer... ...özgür iladesiyle öderse biz yoksa... ...emekli kredi alsın... ödemesi demiyoruz. Zaten emekli... ...üç kuruş alıyor. Ve... O yüzden ben yine ilahi hikayeyi de daha sonra ödeyen adamın boğazını sıkmayın. Hemen e, fırsatınızı he, alın. Yoksa onun tabii ki aldığı parayı ödeyecek. O da bir itirazımız yok.